Bu arada e, aramızda bir arkadaşımız var. Programın sonuna kaldı, kusura bakmasın ama e, seni bir tanıyalım. Bir çek e, Fahrettin arkadaşımızı. İsim nedir?
Muhammed.
Muhammed. Soyad?
Ayrıçay.
Nereden geliyorsun Muhammedciğim?
Erzurum.
Erzurum'dan.
Evet.
Muhammed geçtiğim, evet Erzurum'dan geliyor.
Erzurum'dan.
Geçtiğimiz dönemde bir futbol, Muhammed futbolcu, kaleci ve geçtiğimiz dönemde e, ağır bakım sporda oynuyor.
Aa.
Geçtiğimiz dönemde bir maçta tam otuz beş gol yedi.
<laughs> Ay dur.
Ee,
Ya çok ayıp.
Özür dilerim. Ya sen de gülüyorsun.
Çok ayıp yani. Çok ayıp. Yani sen vallahi sen güldün diye güldüm.
Ama sen de gülüyorsun. O bir de bak böyle şeyler vardır. Sen yaptın diye yaptım. Sen gittin diye gittim.
<laughs> bir dakika, bir sıkıntı
Önce sen güldün.
Ben gül-
yok. Muhammed kendisi de anladığım kadarıyla konuyla eğleniyor zaten.
Pardon.
O da gülüyor.
Öyle mi Muhammed?
Aynen.
Aynen. Muhammed, ee, sen olmasaydın maçta kaç gol olurdu diye düşündün mü? Yani senden dolayı otuz beş gol olmuş olabilir mi acaba diye de düşündük ya.
Yok, katılmıyorum.
Evet. <laughs>
Tamamen şanssızlık. Herkesin kötü günü olabilir.
Doğru diyor.
Abi bu kadar.
Bu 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 kötü kaleci olduğum
<laughs> otuz beş.
doksan dakika.
anlamına gelmez.
Yok, kesinlikle.
Ay çok tatlı ya.
Kesin, bence mükemmel. Yani maçın kırılma noktası neydi diyeceğim de maç başladığı gibi kırılmış gözüküyor yani. Anladığım kadarıyla başlamış, kırılmış maç yani.
Ee, bir de ben şunu da söylüyorum orada, dediğim gibi şanssızlık bir, ikincisi ben yemedim,
Evet.
onlar attılar.
Ay.
Mükemmel.
<laughs> Çok iyi.
Güzel.
Mükemmel.
Bravo.
Mükemmel.
Güzel.
Ama şöyle e,
Mükemmel. Atmasalar yemezdim zaten diyorsun. Evet.
ama şöyle bir e, olay gelişti maç içerisinde. Mesela takım kaptanları elli elli beşinci dakikada forvet oyuncularıyla tartışıyordu. Hani top yapalım yeter gibi falan.
Atmayalım, atmayalım daha fazla diye.
Aynen. Ee, o forvetteki arkadaşlar da işimi yapıyorum abi gibi bir tartışmaya gitti.
Ki bunu aslında beşinci ki bunu beşinci golden sonra yaparlar
İşlerini yapmışlar demek ki.
Yaparlar genelde.
aslında. <laughs> Beşinci golden sonra abi.
Muhammed de yirmi yedinci golden sonra artık atmasak mı acaba diye.
Abi atmayalım.
Muhammed çok enteresan. Saha mı eğikti sizin tarafa doğru? Yani bunun çünkü böyle devamlı gelmesi topun da enteresan bir durum yani. Yani abi sana tabii kabak patlamış da bütün takım yani de
Tabii ben yediysem forvetler de atamadı. Defans tutamadı. Orta saha yani bu da var.
evet.
E tabii ekip işi sonuçta.
Hatırlıyor musun mesela yirmi üçüncü golü falan hatırlıyor musun?
<laughs> İlk golü hatırlıyorum.
İlk gol. Sonra saldım diyorsun zaten.
Sonrasını hatırlamıyorum.
Abi ağır bakım sporu da enteresan. Yoğun bakım sporu gibi yani hani böyle ağır bakım sporu yani gerçekten enteresan ya.
Adı üstünde.
Vay arkadaş ya. Kaç tane kurtardın?
Yani toplamda elli pozisyona girmiş olsa bir yedi sekiz tane kurtarmışımdır ya. Maç bu arada otuz altı sıfır bitti.
Ha otuz beş değil.
Oo.
Resmi kayıtlarda otuz beş, onun da sebebi benim. Hakem artık yazmıyordu çünkü belirli bir süreden sonra <laughs> yazmayı bıraktı.
Çok iyi.
Maç sonunda ben e, orta sahaya doğru giderken yan hakemlerine sorduğunu gördüm. otuz altı mıydı beş miydi dedi. Ben de böyle yanlarından geçerken düz hesap otuz beş olsun dedim, öyle oldu. <laughs>
Ya kaleci Yaşar vardı. Milli takımımızın kalecisi. Yaşar abiye de buradan selamlar.
Kova.
Programa konuk ettik. Ee, İngiltere'den sekiz yediğimiz maçta altıncı golden sonra forvete bağırıyormuş. Allah'ını seven buraya gelsin diye. <laughs> Kaleye gelsin diye. Yani enteresan. beş ay evden çıkmamışsın, doğru mu? Yani
Yaklaşık olarak ve e, fiziksel değişiklikler yaptım o zaman.
Bir dizi estetik operasyon.
Yani o değil de işte saçlar vesaire gibi.
<laughs>
rahat gezebilmek için herhalde.
Aynen, bir de e, maç sonu bir demeç vermiştim ben.
Ay kıyamam ya.
Zaten sosyal medyada o yayınlanıyor. Orada ismi farklı söylemiştim.
Evet.
Tanınmama adına.
Evet.
<laughs> İsim Muhammed, evet.
Ana, anılmama adından. Evet.
E, orada Recai diye. Eniştemin ismi o da bu arada.
Enişteye yakışıyor.
Çok güzel. Çok güzelmiş.
<laughs> Enişteyi top ateşi,
Çok güzelmiş.
Enişteye zulüm.
enişte zulüm ateşi atmış adamı.
Harikaymış. Ben niye Muhammed'i aldım programa? Bizde böyle hemen bir linç kampanyaları başladı ya.
Ay bayılıyorlar.
Herkese bir linç. Yazarın adını söyleyemedin linç, ötekini yapamadın linç, ona linç, buna linç, böyle vurana düşene vurmak falan filan. Ya ben böyle en en sevdiğim şey, şu anda Muhammed'i alkışlarla şu yukarıdaki koltuğa alacağım, baş köşeye seni.
Bence de.
Çünkü tebrik ediyorum şu güzelliğinden dolayı. Aferin sana. Helal olsun. Bir büyük alkış, kocaman bir alkış. Gel geç oradan şu yukarıya. Oh. Harika ya. Evet. Teşekkür ederiz ona da. Ee, diziyle ilgili son olarak söyleyeceğimiz bir şeyler var mı? Atladığımız bir şeyler var mı? Buradan selam söyleyeceğiniz birileri ya da nereye gidiyor dizi? Belki biraz ne deniyor onu şimdi yeni adına? Spoiler mi deniyor? Bir şeyler bir şeyler bilmiyoruz da işte.
<laughs> Ben söylemek istiyorum. Şimdi bütünü de bir ekip işi yaptığımız için bizden çok çalışan, kamera arkasında çok <coughs> güçlü bir ekibimiz var ve iki senedir artık aile gibi olduk her gün görüşerek.
Evet.
Ay.
Onlara çok çok selamlar, çok teşekkürler.
Bütün ekip arkadaşlarımıza sevgiler gönderiyoruz.
Ne kadar devam ediyor dizi bu arada? Devam edecek mi?
Ee, şu an bildiğim kadarıyla bu sezon son sezonumuz ama netleşen bir şey yok anladığım kadarıyla.
Var mı onunla ilgili bir şey bilmemiz gerekiyor mu? Son sezon gibi görünüyor.
Herhalde, evet.
Öyle mi?
Evet, evet.
Peki.
Evet, kesin bir şey yok ama öyle konuşuluyor.
Evet.
Muhammed keyfin yerinde mi? Harikasın kardeşim benim. Gördün mü bak.
En büyük golü biz attık bugün. Sen merak etme. Harikayız yani. Ee, babacığım konser herhangi bir şey?
Var yeni, yeni albüm e, tek şarkısını burada Sen Elimden Tut'u e, söyledik.
Evet.
Kalanı yedi Nisan Cumartesi akşamı Bostancı Gösteri Merkezi'nde albümün ilk konseri, böyle gala konseri gibi. yedi Nisan Cumartesi akşamı İstanbul'da, özellikle Anadolu yakasında olan dostlarımızı bekliyoruz.
Onun dışında turne murne var mı herhangi bir şey?
Var, bir sürü turne var.
Bir soru.
Zaten sosyal medyamızdan paylaşıyoruz onları ama yedi Nisan Cuma e, ve otuz bir Mart Moi konseri burada e, önemli bu konserler. E, dostlarımızı bekliyorum.
Peki. Evrimcim, buradan ufaklıklara bir selam daha yollayalım.
Canım. Ay evet, ben az önce e, heyecanlı tabii.
Atlamış mısın?
Henna, Tuğra, Berin. Onlara da buradan öpücükler gönderiyorum. Onları unutmuşum.
Büyük bir alkış bütün konuklarımıza. Teşekkür ederiz. Gel kardeşim. Ben çok içimden gelen bir şeyi bir kere daha söyleyeyim. İkinizin de yolu açık olsun.
Amin.
Çok
Harikasınız.
Amin.
teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Gerçekten
Çok sağ olun.
Sağ olun.
harikasınız. Tebrik ediyorum ayrıca.
Şey, e, ben sözümü tuttum.
Neyle kapatıyoruz?
Yani dans teklifimi ettim.
Hı.
Günah benden gitti arkadaşlar. Bunu söyleyeyim de ondan sonra bana e, şeyde linç minç falan filan istemiyorum.
Tamam.
Biz burada böyle dans
Böyle yapacağız.
Tamam.
edeceğiz.
Tamam, oturdukları yerden.
Biz burada.
Eşlik edeceğiz size.
Bu şarkı pek öyle bir şarkı değil ama yani en azından sözümü tuttuğumu söyleyeyim dostlarım.
Ben, ben bir ayağa kaldırırım onları da sonrasına bakarız. <laughs> Alkışlar Ferhat Göçer için efendim, buyurun.
Keyifli hareketli bir şarkı yapalım bu akşam. Ali Tekintüre dedin. Bu arada e, Beyazıt, e, Nuray Hafiftaş.
Ya.
Özür dileriz. Evet, harikasın.
Evet, onu sen çünkü
Türk halk müziğinin önemli seslerinden birisi, çok değerli bir sanatçımızı Nuray Hafiftaş'ı kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Ailesine başsağlığı diliyoruz. Aynı zamanda bizim dönemimizin, siz tanımazsınız belki ama Türkiye'nin en önemli haber spikerlerinden bir tanesi Tuna Huş abimiz vefat etti. Ona da Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine başsağlığı diliyoruz. Bir büyük alkış da onlara saygı alkışı olarak gönderiyoruz.
ve e, bu vesileyle ben de geçen hafta da ismini de programın başında anons ettiğiniz Ali Tekintüre de bu değerli üstadlarımızdan bir tanesi. Birçok şarkısını biliyorsunuz ki bunlardan bir tanesi de biliyorsunuz. Dem Baba, Dem Baba hatırlıyorsunuz, biliyorsunuz zaten.
Evet.
Rahmetle anıyorum. Çok kısa bir süre önce kaybettik. Ona da Allah rahmet eylesin. Şimdi onun şarkılarından bir tanesini yine çok iyi bildiğiniz birlikte seslendirip saygıyla, selamla anmak istiyorum eğer. Hazır mısınız? Sizler hazırsanız eğer bütün elleri bir görmek istiyorum arkadaşlar. Kick alayım. Bütün eller benimle beraber Beyaz Show.
Hep adını yazdım şarkılarıma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.